Tamam. Bak bir daha sözümden çıkma. Az önce senin planını uyguladık bir insana. Olmadı. Şimdi benim planımı uyguladık. Sus. Bana konuşma. Ya git hadi, ben planı gerçekleştiriyorum. Birazdan gelecek bak. Şşş, birazdan gelecek. Ben girerim, ben girerim.
Şu bavulları nerede unuttum ben ya? <gasps> Siz kimsiniz?
Yok tamam, tanımayabilirsin herhalde.
Siz kimsiniz ya?
Ya.
E siz kimsiniz?
Tamam tamam.
Niye beni durduruyorsunuz?
Şimdi açıklayacağım, açıklayacağım, açıklayacağım.
Yanlışlıkla çarptım. Ama çekilir misiniz önümden?
Ya tanıdık akrabanızım. Yok.
Tanıdığım akrabamı tanısam zaten sizi şurada görür, tokalaşırdım değil mi?
Ee,
Ne deliler var.
hayır ama dur bir dakika. Ee,
Ne oldu?
annenizin bir kardeşi vardı.
Ee?
Ama siz doğmadan önce küstüler.
Ee?
O da benim annemdi.
Ee? Ne fark eder?
Bir de o da benim annemdi ve biz yıllardır kuzen olduğumuzu bilmiyorduk. Yıllar geçti, yıllar geçti ve en sonunda senin yerini ben tespit edebildim. İstersen annene sorabilirsin ama belki beni hatırlamayabilir. Belki de senin beni tanımaman için ben öyle birini tanımıyorum diye bağırabilir. Belki de. İnan bana.
Sana inanmıyorum. Yoksa bu mafyanın işi olmasın? Ama olmaya da bilir. İyi bir adama benziyor. Ben galiba annemi arayacağım. Ee, tamam ee, ama ilk önce size inanmam için annemi aramam gerek.
Telefon şurada çekiyor.
Tamam. Alo anneciğim.
Tam perdede perdede. Sesi gelmiyor. Az önce ben.
Ee, anneciğim sen e, adınız neydi?
Adımın ne ilgisi var? Ha, Ali.
Ali. Ee, Ali mi? Siz kızsınız ama.
Yani şöyle diyeyim, soyadım Ali.
Ha. E, adınız ne peki, onu söyleyin.
Fatma. Ya dalga geçmeyin diye söylemedim.
<laughs> Tamam. Ee, şimdi Fatma diye biri geldi. Ee, o benim... Niye bağırıyorsun anne? Anne tamam, sakin ol. E, ne olduğunu baş... anlatır mısın ne olduğunu? Anlatamaz mısın? Anne lütfen. Anne. Sadece in- Aa, tamam. Peki anneciğim. Tamam, seni kırmayacağım. Ee, sen annesini sevmiyorsan. Peki bir şey diyeceğim. Benim yavru arkadaşıma niye öyle diyorsun? Öf ya. Tamam gidiyorum anne ya. Bay bay.
Ne oldu?
Kuzenimmişsiniz.
Merak etme, böyle üzülmeni gerektiren bir kişi değilim. Hatta çok zevkli bir insanım. Esprilerle, şakalarla dolu bir insanım.
Tamam, geliyorum o zaman. Ve yola çıkarlar.
O zaman ben uçak şey havaalanından bavulları aldım.
Siz benim bavullarımın olduğunu nereden biliyorsunuz?
Tüm uçakları arayacağım. Buraya sizin hakkınızda her şeyi biliyorum. Anneniz söyledi.
Ben anneme bavullarımın olduğunu söylememiştim ki. Neyse.
Ama yurt dışından döndüğünüzü söyledi.
Neyse tamam, siz gidin alın. Çok kafam karışık. Acaba gitsem mi? Gitmek zorundayım zaten. Acaba Yağmur'u mu arasam ilk önce? Çok korkuyorum ya. Bilmediğim bir insan. Tanımıyorum bile, görmedim.
Bu bavullar ne ağır. Araba nerede? Burada mı orada mı?
Burada.
Tamam.
Durun, yardım edeyim istiyorsanız. Nasıl bir adam ya?
Geçiyorum ben. Aile, arabanın bagajını açın. Anahtar sizdeyse tabii.
Ee, tamam bir dakika.
Koydum. İsterseniz benim arabayla gidelim.
E, bavulları benim arabama koydunuz.
Hmm. O zaman ben bir arkadaşımı alayım birazdan. Yani sen kuzenim misin diye seninle biraz sohbet etmek istiyorum. Ben arkadaşımı arayacağım.
As
Alo.
Aslında adamdan şüphelenmiyor da değilim, biliyor musunuz?
Kar Kardeşim.
Çok saçma davranıyor, şüpheli.
Havaalanına gel. Ben kuzenimi buldum. Tamam. Onunla biraz vakit geçireceğim. Bye. Tabii kendisi ister. Sen bizim arabaya al, eve falan gidersin. Zaten bugün kaç gündür arabamı almanı istiyordun.
Ben niye kendi kendime konuşuyorum ki?
Şaka değil, şaka değil.
Hayat hikayemi yazsam var ya. Yaşadıklarımı yazsam hikaye olur.
Tamam, ben o bir haftayı öne aldım. Sen şimdi şey arabamı al, bir hafta sonra ama anca. Hadi bay bay. Çok boş yaptık. Kapat. Tamam. Senin arabayla gidelim.
Tamam. Keşke... Benim arabamı niye başkası kullanıyor?
Sen, sen ne işle uğraşıyorsun?
Ben evet. İnşaatçılıkla uğraşıyorum.
İnşaatçılık.
Arabamı da gördüm, biraz büyük. Ona seramik koyuyorum.
Ha. Peki zengin misin?
Arkası. Hayır. Bu işlerden.
Kiminle yaşıyorsun?
Arkadaşımla.
Hangi evde? Nasıl bir evde yani?
Yani
Kırık dökük falan mı yoksa?
yok, kırık yani dört kişiyiz. Kardeşlerimle. Yani kardeşlerim değil, ben kardeşlerim olarak sayıyorum.
Ha.
İşte bir evde yaşıyoruz.
Normal bir ev.
Yani her yerimizin başımızın göğsünde, yani ne ararsan evde var.
Ha. Zenginsin o zaman.
Hayır yani ne ararsan derken yiyecek, mobilyalar.
Peki bir şey diyeceğim. Ee, işle yoğun musun?
Evet, çok yoğunlaşıyorum.
Peki mafya bir arkadaşın var mı?
Hı. Ama şehre mafyaların geldiğini öğrenince kaç gündür artık işe gitmiyorum.
Ben aslında hiç evden çıkmayacaktım ama bavullarımı burada unutmuşum.
Ben korkudan hiçbir yere çıkmıyorum ama kuzenimin nerede olduğunu öğrendim ve çıkmak istiyorum.
Sana
Bir kuzenim var mı tanışmak istiyorum.
sana bir şey söyleyeceğim. Aslında ilk geldiğinde ben seni hiç sevme, sevmemiştim. Yani hiç gözüme güzel gözükmemiştin.
İlk tanıştık.
Ee, sonra şimdi sana biraz alışmaya başladım. Hatta sana bir şey anlatacağım. Benim Yağmur diye bir arkadaşım var. Böyle çocukluktan beri arkadaşız. Ee, onun aslında bir söz vermiştik ama neyse. Ona söz vermiştim. Ee, hatta ben söylemiştim ama e, birbirimizden başka kimseye güvenmeyecektik.
Sana, sana bir şey söyleyeceğim ama bana inanmamazlıktan gelme çünkü gerçek. Senin Yağmur'u tanıyorum, hatta soyadı Gümüş değil mi? Tamam. Her şeyini biliyorum. Ve
Nasıl? Siz tanışıyor musunuz?
hayır, tanışmıyoruz. Ama bu çok eskiden, yani siz bununla bir, bir iki yıl görüşmediğiniz oldu mu?
Evet. Ben Amerika'daydım.
İşte.
Görüşemedim.
İşte o an bir suç işledi.
Yağmur.
Evet.
İnanmı, inanmam ya. İnanmam. Yağmur.
Sonra şüpheli bir davran davranışını gördün mü?
Evet.
İşte. İlk geldiğinde oldu değil mi bu olaylar? İlk geldiğinde şüpheli davranıyordu.
Ya bu, bu konuyu açmayabilir miyiz? O zamanlar psikolojisi bozuktu.
Bir dakika. Ama bir psikoloji bozuk bir insan aynı anda
Ya öyle demek istemedim. Öyle de.
bir çeteyi öldürür mü?
Olay gözlerimin önünde olmasaydı ben de yani yıllardır onu...
Lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz? Öyle bir şey olmadı, inanmayacağım da. Eve gidince de Yağmur'a soracağım.
Tamam. Sorguya çekin. Tek bir şüpheli hareketini görürseniz bana inanabilirsiniz.
Size inanmıyorum aslında. Şimdi biraz şüpheli davranmaya başladınız aslında ama...
Ama eve gidince onu sorguya çekmeyi unutmayın. Ya da ben polisim diye.
Bir şey diyeceğim, biz nereye gidiyoruz?
Ben şu şoföre sorayım. Kardeşim sen bizi iki saattir nereye götürüyorsun ya? Ya.
Arabada.
Yanlış yola girdim de. Şimdi geri geri gideceğim biraz. E, kemerlerinizi sakın, polis var. Çevirmeye girdik yanlışlıkla. Ha tamam iyi. Nasıl çevirmeye girebiliyoruz anlamıyorum ha. Çevirmeye girmişiz. Tamam, şimdi çıkacağız. Yanlış oldu. Bir de şoför var. Ne oldu? Canım sıkkın.
Bu duyduklarıma inanamıyorum ya. Nasıl biriymiş Yağmur? Ya çetenin başı oysa? Ya beni kandırıyorsa?
Ne, neden şüpheli? Arkadaşınız mafya mı?
Bilmiyorum, olabilir. Şimdi korkmaya başladım. Bir de onunla aynı evde kalıyorum. İyi ki kaldığım evde beni öldürmemiş. Beni rehin almamış. Ben, ben şurada inebilir miyim?
Tamam zaten şimdi benzin istasyonunun orada ineceğiz. Bak şurada benzin istasyonu var. Hadi. Su var falan var. Ben de size bunları söylerken pek mutlu değilim.
Ya. Şey, biz benzin istasyonunu geçtik.
Benzin istasyonunu geçtik. Alo, duymuyor musun sen beni?
Korkmaya başladım.
Ya yüzde elliymiş. Ben bunu yüzde beş olarak gördüm. Seni alkışlayabiliyorum.
Ama, ama hani durup hava alacaktık.
Tamam al. Tamam dur.
Hemen paramı çıkarayım da alayım.
Kardeşim durdur arabayı, durdur. Durdur.
Ya niye buralara geldik ki? Burası mı?
Bu da bizim depo. İnşaatçı olduğum için bir depo. Benim bir depom düzgün olmalı. Ben inşaatçıyım ve depom şey olamaz.
Anlıyorum.
Arkadaşlarınızı polise şikayet edin bence. Yakın zamanda kaçırabilir.
İlk önce bir sormam gerekiyor ya.
İsterseniz gidin arayın.
Bu depoda bir şey alanı var. Daha yeni bir kod aldık şansımıza. Açıyorum o zaman. Tamam. Şimdi konuşabilirsiniz. Birazdan internet açılır.
Yok yok, ben eve gidince onunla konuşurum. Dur ben bir arayayım ya. Alo? <gasps> Hayır! Ah!
Telefon. Gel gel.
Hayır, hayır, sen, sen ne yapıyorsun? Ah!
Kuzenim. Ah, böcek vardı duvarda da.
Ah!
Şaka yaptım lan.
Ah! Ah! Ne yapıyorsun?
Otur şuraya otur.
Ha! Hmm.
<laughs> Gel şuraya. Oradan polis geliyormuş diye bakmam lazım. Penceremi kapatıyorsun. Çık. Pencere. Sen oturmak istemiyorsan git. Her an polis gelebilir arkadaşım, neredesin? Seni şimdilik bayıltmam lazım. Alo. Çabuk gel. Bayılttım.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşını tuzağa düşürebildin mi?
Daha düşünemedim.
Telefonu yere. Bak. Şimdi o polis haber verecek yokluğunu bilip. Telefon da kırıldı. Neyse boş ver. İnsanlardan aldığımız parayla son model alırım ben.
Sen ne konuşuyorsun? Hem sen o kız...
Telefonu kırdım senin yüzünden.
Sen bana bağıramazsın, anlıyor musun?
Tamam tamam. Boş ver.
Bu liderin başı benim ve o kıza durdurduğumuz iyi oldu da sen onu yakaladın mı?
Evet. Şu, şu dep deponun katında.
Nerede o?
Uyanınca bayılır belki böcekli odaya kapattım. <laughs>
<laughs> Bana böcek deme, bana böcek deme.
Tamam tamam.
Şşş, nefret ediyorum o hayvanlardan ya. Bir dakika.
Ne oldu?
O zaman ben de onun arkadaşını kandırayım. Neden olmasın?
Zaten öyle yapmam lazım. Ya ben çok sıkıldım, kendime yeni bir telefon alacağım, kafelerde falan takılacağım.
Evet.
Başka kişileri belki kandırabilirim. Hadi bye.
Tamam, ben de o sırada onu halledeyim. Oley.
Ya arkadaşım hala gelmedi. Acaba babası falan geri mi çağırdı yurt dışından?
Ah.
Ne yapıyorsun ya? Git git.
Ay, ne oluyor ya?
Sen kimsin?
Çarptım sadece.
E, evime gelip çarpıyorsun. Bu nasıl bir acayiplik?
E, kapıyı açtınız. Ben de e, nineme doğru gidiyordum. Olmadı. Çarptım.
Tamam artık geri git.
A, a, şey, ben size bir şey soracağım. E, Fatma teyze burada mı?
Teyze.
Fatma teyze. Keşke sormasaydım.
En üst katta.
E, Daha iyi söylesem olacakmış. Ee, şey ama ben e, aslında sizi görmeye geldim de sizin adınız Yağmur'du değil mi?
Evet.
E, buranın en iyi e, en iyi e, adamı sizmişsiniz. E, ben de eskiden çok kötü şeyler yaptım. E, bu yüzden e, e, siz de en iyi adam olduğunuz için ben de artık...
İnanmıyorum. Polisi çağıracağım.
Hayır, bir dakika durun bir dakika. Dur be, çok zorluk çıkardın. Bir silah çıkarmaya gidiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Git. Aa.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz lütfen.
Ama benim iyi rolüm çok az oldu. Ama kötü rolüm de çok.
Benim de kötü rolüm az, iyi rolüm çok.
Bu serinin devamı gelecek. Her dakika, her saniye, her dakika bunun devamı.
Bu arada arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar video
otuz bir görüntülenme almış.
öbürü.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Ee, pizza.
<laughs> Şu an ters gözüküyor her neyse. Ee, diğer e, bölümü istiyorsanız lütfen like atmayı.
Doğan'ın kanalına da abone olun.
Evet lütfen. beş aboneyle ilerlenmiyor arkadaşlar.
Benim de yedi abone. Geriden geldim, öne geçtim.
Ee, benim e, en sevdiğim sayı beş, onunki de yedi olduğu için böyle oldu. Hiçbir şey anlamadık. Her neyse, bu arada arkadaşlar özür dileriz, kafanızı yorduk. E, çünkü yani böyle e, biz önceki videoda tamam.
on yedi.
E, tamam elli saniye olmadı. Önceki videoda
Ama yaz geliyor, ceketleri falan kaldırmış annem. Yapacağımız tek ceket bulduğumuz tek tek ceket.
evet öyle oldu. Neyse şu an e, bitmek üzere.
O zaman bay bay bay.
Birazdan kapanacak. O yüzden görüşürüz.
Bye.